Kuş pisliği bile var. Ne kadar doğalmış.
İyi. Bedenin ölecek.
Ruhum sizle diyorsun ha. İşte benim Zeki Müren. Evet, Gereksiz Bilgiler Ansiklopedisi yine marjinal bir konuyla karşınızda. Ne mi marjinal? Niye gülüyorsun?
Marjinal. Çok marjinal.
<laughs> Çok marjinal.
<laughs>
Elimizde sadece eski çalışmayan bir saat var.
Evet.
Bu hanımefendi de bildiğiniz gibi ahşap boyama hocası. Şöyle de eski bir gardırop arkası olabilir. Ne olduğunu karar veremediğimiz eski tozlu bir ne diyelim plaka var. Ne yapacaksın?
Evet. Bunu, ııı, renkli renkli boyayacağım. Gayri ihtiyari. Herkesin evde rahatlıkla yapabileceği bir şekilde.
Önce bir merhaba der misin?
Merhabalar.
Sürekli şarkı söylüyordu.
<laughs>
Sürekli bir mutluluk modu ama <laughs> bugün biraz hüzünlüyüm falan diyor sabah. Ne oldu diyorum. Venüs retrosu geriliyor diyor. Mars mıydı?
Mars retrosu, evet.
Ha, Mars retrosu geriliyormuş.
<chuckles>
<laughs> Çok gereksiz işlerle, yani gereksiz bilgiler bana göre Mars retrosu falan ama ona göre gerekli. O yüzden biraz hüzünlüymüş Mars retrosu yüzünden. Böyle bir eski bir saat vardı. Biraz dışarıda kalmış falan. Ben bunu tamir etmeye çalışacağım. Oksitlenmiş. Ondan sonra bu hanımefendi de bunu boyadıktan sonra tabii önce sileceğim değil mi tozlu?
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Ondan sonra ortasını deleceğim.
Hı hı.
Güzel bir saat yapmaya <laughs> çalışacağız da. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Geri dönüşüm diyorlar ya. Biz biraz daha ileri dönüşümü için malzemeleri atmayıp değerlendiriyoruz.
Evet, evet. <chuckles>
Velhasıl elimizde bunlar var. Hanımefendi ne yapacağım?
Şimdi ilk önce temizleyerek başlayalım mı?
Ne, ne kadar romantiksin. Tabii başlayalım.
<chuckles>
Başlayalım mı? <laughs>
Şimdi sipariş verdiğimiz yemeklerden arta kalan <chuckles> mendillerimizi.
Islak mendilli mi?
<chuckles>
Hı.
Eee, bu, ııı, şimdi plakamızın renkli yüzeyi, eee, vernikli, boyanmış ama vernikli bir yüzey.
Hı. Hı.
Eee, bunun için özel boyalar vardır. Eee, multi olarak nitelendirdiğimiz boyalar vardır. Onlardan şimdi biraz kullanacağız biz.
Hı.
Ha, eee, masifte, şeyde sorun yok. Arkasında sorun yok. Arkasını direkt Eee, <chuckles> midem bulandı.
Arkayı da kiri görüyor musun?
<laughs>
Kızım ileri dönüşüm kolay mı? Sen hep geri dönüşümle uğraşıyorsun.
Geri dönüş.
Şimdi önce deleceğiz mi, şey mi yapacağız?
Aslında, eee, delersen daha iyi olur.
Boya ya boya. Yok ya boya ya.
İyi, peki ben sana seksen kere söyledim.
<laughs>
Paletim vardı bir tane. Onu buraya koymuştuk. Buradan alalım.
Hadi al, ben de şu saate başlayayım sökmeye.
Hı hı. Evet, şimdi renk renk koyacağım.
Yapsana bir, merak ettim. Tamam, şöyle canlı renkler olacak değil mi? O kırmızı güzel.
Artık.
Aa, çok güzel. Bence kırmızı çok güzel.
Ya şimdi
Bence işte bunu böyle yapacağına şuraya koyacaktın. Zzzz çekecektin. Bizim işimizi halledecektin.
görsel açıdan yapıyoruz.
Ha, görselmiş, size şov yapıyor yani. Ben sürrealist çalışmak istiyorum.
<laughs> Yani
Allah Allah. Abi ben sürrealist bir sanatçıyım.
şimdi tamam, bismillah dedim, aldım.
Şeyi yapıyor. Hı.
Kırmızıyı bu şekilde boyadım. Derdin bu muydu? Ha? Yani ha.
Evet, çok kadar basit işte.
Ha, bu kadar basit diyorsun.
Ha, ay ne tatlı oldu.
Ha, evet.
Eltim görse. Ama uçlarını boyama.
Ama uçlarına da gitsin yani.
Ama daha estetik olur uçları.
A- arada şey olur, gözükür ya.
Ay, çok güzel oldu. Benim dediğim tam da bu işte yani.
Hı hı.
Yeşili.
Şimdi moru koyayım mı?
Evet evet, moru kullanabiliriz.
<laughs> O zaman bir kırmızı daha geçeyim.
Şunun şurayı zımparalamamız lazım. Tam oralara çok gitme. Heh, çok gitme, çok.
Tamam tamam, süpürme yaptım. Aslında beyazda da süpürme de oo, çok güzel olurdu da sen anlamıyorsun.
Bir dakika, şunu kesmemiz lazım. Neyi anlamıyorum ya?
Süpürme yapardık.
Belalıyım diyorum kızım, anlamıyor musun?
Şu bir tane.
<laughs> Kızım belalıyım, psikopatım ben ya. Şunu da...
Psikopat.
O saate bak be. Bu saati baştan yapmamız gerekebilir.
Şimdi nasıl?
Of, vallahi bu işte ya.
Şimdi senin istediğin e, böyle miydi? Hani kafandaki olan fikir bu muydu?
Evet.
Tamam.
Çok güzel oldu. Eline sağlık. O uca bir renk daha yapabilirsin aslında.
Yaparım. Moru geçebiliriz mesela.
Evet, mor mor.
Aha.
Tabii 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 mor mor. Şimdi şu yaptığımızı...
Aa.
Ya, bir şey söyleyeceğim. Saat çalıştı ha, bak oksitlenmişti. Bak çalışıyor artık.
Aha.
En azından ses geliyor.
Tamam.
Pili taktım.
Tamam.
Saat çalışıyor. Tamam, şimdi durduğuna göre. Tam sadece kuruyacak değil mi?
Hap hapşırasım geldi. Hı hı. Nasıl olsa sonsuz yaşamdayız. Sonsuz yaratıklarız.
Nereden çıkarttın?
O yüzden hepimiz sonsuzuz.
Sen mi sonsuzsun?
Allah'ın yarattığı insan formu
E, yarın öbür gün öleceksin ama.
bedenin ölecek.
Ruhum sizle diyorsun ha. İşte benim Zeki Müren. <laughs> İşte benim Zeki Müren. Allah'ım ya Rabbim, ne insanlar var ya. Bak bak, bu çalıştığına delalet. Bak görüyor musun?
Ha.
Bak görüyor musun?
Ay evet.
Gidiyor, ne tatlı dönüyor. Bu da burada dönecek.
Tamam, yapıştırma. Ha.
Buna yer bakalım. Ali Beyköy'den üç artı bir daire gibi yer bakıyoruz şu anda buna.
Durdurduk mu? Bakalım.
Bunu burada nereye asabiliriz?
<laughs> Kırmızıyı en son takıyorsun.
Hı hı.
İlk önce bunu, sonra bunu, sonra bunu takıyorsun diye biliyordum ben.
Hayatımızda saat tamir etmedik ama en azından oksitlendiğinden anladım tamir edilebilir diye.
Evet, bak çok şık oldu.
Dur bakayım bir. Tekrar bir bismillah deyip oltayı atacağız. Ha, çalıştı.
Aa, evet.
Saati bulan biziz yani.
<laughs>
Dakikaları biz bulduk. Öyle seviniyoruz ki ay. Lan saati biz bulduk falan. Basit bir motoru olan saat işte. Kurusun diyordun, mal ceviz oldu. <laughs> Evet, şu anda gayet kurudu. Gayet kuru değil mi arkadaşlar?
Yalnız bu harekete bak.
<laughs> Yüzümden öbür elim dolu.
<laughs>
Şimdi ne yapacağız biliyor musun Neslihan Hanım?
Evet, evet.
Bilmiyorsun. Sen bana tam orta noktasını bul ki saat için şu göbeği kadar yer delmemiz lazım.
Yani hı hı. Hı, tamam.
Aha, hala heh, zor geçiyor ama daha iyi böyle geçmesi. Bir dakika. Evet. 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 Vidalaya vidalaya önce.
Hı, tamam oldu.
Hı.
Evet.
Çok güzel. Hatta sıcak silikona ihtiyaç kalmadı. Tam şöyle de çevirince.
Evet.
Aa, mal ceviz. Güzel oldu değil mi? Bak şimdi.
Evet. Eline sağlık.
Ben şimdi bunu saati takacağım ya bağlantılan. Şunu indirebiliriz.
Hı hı.
Ee, bir de böyle deneyelim bakalım ne oluyor. Taksana bir şu önce büyüğü takacağız. Bu yelkovan mı akrep mi? Sana bir soru.
Yelkovan.
Yanlış, önce öbürünü takacağız. Biz akrepi. Sen diyor bir yengeçe düz yürümesini öğretemezsin diyor ya. O ne için söylüyor?
Onu ilk defa duydum ben.
Ha, burçlar için söylüyor. Ben inanmıyorum ya burçlara.
Burçlar şimdi bir kere benim yükselenim yengeç, tamam mı? Gayet de düzgün yürüyorum.
Oo, sana düz. Aa, çok tatlı oldu. Dur bakayım heyecanla. Ampulü ah, bak doğru takıyorum. Saati bulan bizmişiz gibi davranabiliriz. Pilini takıyorum da beceremedim. Evet, yine yanlış taraftan takıyorum değil mi? Ama söylesin.
Yanlış taraftan takıyorsun.
Ay çok tatlı oldu.
Evet, harika oldu.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Şimdi tabii bu e, üç, on iki, üç, altı, dokuz lazım. Onları nasıl yapacaksın?
Boncuk boyam var.
Harbi adamın var ya on iki olası geliyor ya. Ne güzel be.
<chuckles> Şimdi bunu böyle yapıyoruz.
on iki.
Değil mi?
Oraya da üç mü yapacağım?
Evet. Tam şuraya.
Dur şöyle yapayım daha kolay yaparsın.
Tamam.
Yap bakayım üçe. Vay üçe bak. <laughs> Harbi ileri dönüşüm ustası ya.
Evet.
Oraya kaç yapacağım peki? dokuz.
Aa!
<laughs> sekiz yap, havan olsun.
<chuckles>
Abi çok maharetlisin ya.
Evet.
Bu boncuk boya mı? Bunun mahiyeti ne?
Boncuk boya, evet.
Ne oluyor peki?
Bu dekoratif amaçlı kullanılıyor. Helezon dediğim şeyleri yapıyoruz.
Ha, helezon.
Sen helezon. <laughs> Çok gülmüştün.
Tofaşçılar da diyor ya. Tofaşçılar da diyor ya. Helezonlarımız kesik olmazdı gözümüz yükseklerde olsa. dokuz geliyor, geliyor, geliyor. Ve işte o dokuz. Aradığınız dokuz. Şu anda ulaşılıyor.
Evet.
Peki bunlar dökülmeyecek değil mi? Sonra bizi kandırma.
Yok, kuruyacak. Aa, yok yok, sabitlenir o. Boncuk boya bu.
Çok güzel.
Hı hı.
Şimdi en son aşaması ne? Bunu tabii duvara asmamız lazım. Şöyle bir bahçeden kestiğim bir tane ip var. Bunu da şöyle arkasına yapıştıracağız. Sıcak silikon bizi bekliyor. Hanımefendi sıcak silikon takar mısın?
Tabii ki.
Bence çok güzel oldu ya. Bilmiyorum yani bir geri dönüşüme bundan daha fazla bir şey beklenmez. Ne kadar zor gidiyor ya.
Yalnız şey, e, ortalaman lazım değil mi?
Hayır, bir buraya bir buraya.
Ha tamam.
Şuna göre yapıyorum, hiza alıyorum ama bunu çok bol süreceğimiz için nasıl olsa.
Şey de silikonu da bitmiş senin.
Evet, arkada bak az kalmış bitmiş ama bizi kurtarır dedik abi.
Hı hı. Kurtarır.
Bu kadar ileri dönüşümüz bu kadar ya bizim. Şimdi her tarafımız ileri dönüş olsa, heh, bak şimdi daha yeni yeni ısınıyor. He. Şöyle değil mi hanımefendi? Sen de beni yönlendir.
Evet.
Şöyle yapıştırdık.
Tamam, bir ona batır. Aha, üstüne tekrar bir daha geçersin.
Aa, tuttu bile, böyle bile tuttu ha.
Yok, sen üstünden yine şey yap, güvenme.
Tabii tabii.
Silikona çok. Çünkü duvara asacağın için silikona güvenmemen gerekiyor aslında.
Evet ama ha, düşerse bütün ganimet düştü.
Hı hı.
İstanbul düşer mi sonra?
İstanbul düştü say.
Ha, bak şey oldu ya, ısındı ya, daha güzel geliyor.
Evet. Ay Allah'ım ya.
Ay çok güzel oldu ya.
Evet. Evet.
Dur pilini de takayım tekrar ya.
Hah.
Dur ya, eltim görsün de kıskansın. Doğru tıkıyorum değil mi?
Tamam. Ay.
Hadi çalış. Çalış. Saatimizi ayarlayalım. Dördü beş geçiyor. Çok havalı ya. Dördü bulamıyorum Neslihan abla.
Bulursun bulursun.
Çok şükür. Dördü on geçiyor. Ay terledim ya bir rakama takana kadar. Ben çalıştım, o yoruldu. Şöyle poz verelim mi saatimizle?
Şöyle bakalım.
<laughs> Ödülümüz buydu falan filan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir başarısızlık hikayesini daha yazabiliriz diyeceğim ama yok ya.
Mıncıklamadın değil mi? Boncuk boyalı. Ha tamam.
Yok yok, boncuk boyalarını mıncıklamadım. Bak şu boncuk boyaları kurusun diye acele ediyor. Neslihan Hanım, ahşap boyama hocası sağ olsun, böyle eski bir plakayı Bize sağ olsun boyadı. Buradan asma yeri de var. Ne tatlı.
Evet. Çok güzel oldu.
Evet.
Elimize sağlık.
Güzel. O boyadı. Ben de ortasını deldim. Saati tamir ettik. Ve bir dönüşüm hikayesi daha. İleri dönüşüm mü Neslihan Hanım bu?
<laughs> İleri dönüşüm oldu, evet.
Çok ileri oldu ama biraz.
<laughs> Güzel oldu.
Arkası böyle pek yani bildiğiniz oduna döndü ama şöyle çevirince saat bizi bekliyor. Bunu birine hediye mi edelim? Buraya mı asalım?
Hediye edebilirsin. Cengiz abiye hediye et.
Ha evet ya, bunu bizim bir abimize hediye ederiz.
Salona koysun. Hı hı.
Evet arkadaşlar, böyle bir şeydi. Hanımefendi bu sefer şarkı söylemedi. Genelde şarkı söylüyordu. Çekiniyormuş, utanıyormuş falan. Formunda değilmiş.
Mars Retrosu hep bunlardan sebep.
Abi sabahtan beri gel diyoruz video çekeceğiz. Mars Retrosu geriliyor diyor. Annemle kavga ettim diyor. Lan nere retroymuş? Bize gerilmiyor mu bu retro? Neyse ya, girmeyelim o burç muç retro metro işlerine.
<laughs> Sevmiyor.
<laughs> Seviyor, sevmiyor. Böyle bir dönüşüm videosuydu arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Evde kesinlikle denemeyin diyeceğim de deneyin ya, ne olacak? Bir yerinizi kesmezsiniz, riski yok. Evde denesinler mi?
Evde rahatlıkla dene- deneyebilirler. Çünkü çok basit bir teknik bile değil.
Var mı söyleyeceğim bir şey?
Teşekkür ediyoruz. Sizleri seviyoruz.
Ne kadar nazik bir kadın ya. Eski İstanbul beyefendisi gibi. <laughs> Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Gereksiz Bilgiler Ansiklopedisi böyle bir video ile karşınızdaydı. Evde rahatlıkla deneyin. Başarısız olursanız çöpe atarsınız. Başarılı olursanız arkadaşınıza hediye edersiniz. Allah'a ısmarladık.